Kılıçları yaptık. Tahtadan şöyle iki tane mızın. Şimdi sonra kartonlardan zırhtır falan yapabildiğimizi yapacağız. Çünkü güneş gitmeden bin dört yüz kırk ikiye bir bölüm çekmemiz lazım. Pardon, bin dört yüz elli ikiye bir bölüm çekmemiz lazım. Öyle. Efendim.
Gel butonlara bak. Kral iki ile şeye düşecek ya. İki seçeneğe.
Dur çekeyim bari.
İki tane buton çektim oraya. Duruyor. Üstünde yazanları aldırma ya. Onları değiştireceğim.
Başka. Tamam tamam. Butonlar güzel.
Tamam eyvallah. Hadi bakalım.
Ben devam ediyorum. Zırha mırha başlayacağım.
Hmm. Allah Allah, niye netleyemedim ya? Hop. Afet mafet geliyor. Bugün ikinci gündeyiz. O şey yapmaya çalıştığımız günde değiliz. Neydi o? Ağzımın içine gir ama kamera. Şöyle yaptığımda herhalde güzeliz. Bakayım. Bu lensin önü gene pis, ben bir temizleyeyim geliyorum. Yok abi. Bu lens temiz olmadan size nasıl temiz görüneceğiz? Na espri. Bu da benim osurum. Her neyse, osurmuş olabilirim. Ne yapıyorsun tabi? Bütün mesajı anlattı, yeterli oldu.
Evet.
Gerçekten böyle kas mas falan filan yapıyor musun ya? Detaya düştüysen bak gidelim çekelim.
Detay değil ya, gayet güzel oldu bence.
Hmm, güzel olmuş.
Hmm, güneş aslında
Ben sileceğim, temizleyeceğim. Burası bayağı bir dağınıktı, ben iyice dağıttım. Kusura bakmayın değil mi? Kardeşim ortalığı <laughs> dağıtıyorum ama kusura bakmıyorsun değil mi?
Oh, ya bak abi abi bak abi abi bak abi abi ya abi abi ne oldu abi vereceğim abi abi şunu. <laughs> Başkan. Bak son bir defa daha deneyeceğim. Başka bir yeri ne bileyim şu kollarını falan sonradan kesim rahatsız ediyor diye. Bir rahatsızlık vermiyorsa bu hazır. Miğfer için bugün geç, bir dahaki çekime miğfer yaparız artık.
Aynen, bütün itemleri beklersek. Ooo.
Bir şey değil mi? Leonardo DiCaprio oldun.
Benim var ya çok pis zütüm kalktı, ben artık moda tasarımcısı olacağım.
Mutsuz mı olacaksın?
Jübejobu olacağım, moda tasarımcısı olacağım artık.
Ha, yalnız paraşüt, paraşüt tipi kullanmazsın değil mi moda tasarımcı olurken?
Abi yıl bin dört yüz elli iki, anladın mı?
Mo
Bu insanlar bunları bulduğuna şükretsin.
<laughs> Ya bir de şöyle bir şey var bak. bin dört yüz elli ikide bizim her şeyimiz vardı, tamam mı? Ha. Bir şey uyduruyorlar işte. Ne denir ona? Yok Bizans şöyleydi, Bizans böyleydi. Halbuki her şeyimiz vardı yani.
Her şeyimiz vardı abi.
Uydurmaca tarihi kimse inanmaz.
İnanmaz. İnanırlar. İnanıyorlar aslında. Biz insanları uyarmaya çalışıyoruz. Bu kutlu davamızda.
Hadi bir poz ver bakayım.
Bir dakika ya, zırh normalde kendi başına hani giyinmiyor falan. Ben tek başıma zırh giymeyi de öğrendim bu arada.
Ama bu giyeceğim de zaten altındaki kıyafetler şeye uygun değil ki Sarkan'a. Senin karakter adın Sarkan değil mi?
Bu senin.
Bu ben miyim?
Bu haç, haçlı zırhı bu. Sarkan abi, haçlılar şey, Sarkan şey giymez, zırh giymez abi.
<laughs> Bak bak. Bak seni var ya şuradaki direğe bağlayacağım ha. Nerede o direk?
Hayır,
Önüne de ateş yakacağım.
bak.
Bak bak şu belediyeyi şikayet edelim mi buradan başkan?
Başka.
Belediye bak bu arabaları buradan geçirme. Gözünü seveyim bak. Biz çekim mekim yapıyoruz. Sıkıntı oluyor yani bu.
Bir kere şu itemleri giyeyim.
Ha. Sen az önce bana gür mü ettin?
Hayır.
Ha neyse.
<laughs> Ne alakası var? Dur çıkartırsam şu itemleri takayım bir çek bakayım nasıl olmuş.
Abi bütün hepsinin reklamını mı yapacağım?
Evet.
Bak. Made in P R C. Çin'de yaptırmış getirmiş.
Bu da senin ekmek kafalı Bizanslı kılıcın.
Abi gerçekten mi?
Ben kuşağa şunu bağlıyorum abi.
<laughs> Ya kaç dakika dövüşeceğiz de bu kadar itemimiz var?
Ya sen şaşırmışsın ki.
yedi yüz saat aksiyonumuz var herhalde.
Abisi yüz seksen altı bölüm olacak bin dört yüz elli iki. Sen şey mi sandın? İki tane çekeceğiz salacağız mı sandın?
Ne bileyim geçen pazartesi başlayınca biz hemencecik bu işi bitiririz falan sen.
Öyle bir dünya yok. Vallahi ben ağır lezzet aldım bu işten, salmam.
Abi güzel güzel, harbiden güzel. Baksana bu kadar ekipman yapıyorsak var yani bu işin bir yeri.
Bak bak abi. Ben harbi benim harbi zütüm kalktı, ben diyorum sana. Ben bu sporu yapmışım.
<laughs> Ya bak böyle giderse biz cosplay bile yaparız. <laughs> Bizans cosplay zaten şu an baksana.
Ya hak!
Haçlı askeri cosplay. Düz, düzgün bir yere poz ver de şey yapalım.
Yes my lord.
Ee, bu kapak fotoğrafımıza düşsün. Na, düşmesi için iki saat poz veririz şimdi.
Işık çok patlıyor, bir saniye.
Söyleyeyim mi?
Abi harbiden ışık yüksek ayarda kalmış ama bu sefer sen karanlıkta kalıyorsun. Yes my lord. Ne yapalım, patlasın ya. Kusura bakmayın değil mi? Yo, ben kargo çağırmadım. Stop ettirdiğini herkes gördü yalnız.
Pozuma bak, pozum iyi mi?
Her neyse, kapak fotoğrafına düşmüşsündür herhalde. Yetmez mi?
Oldu mu?
Bence oldu.
Tamam. Benim telefonu çeksene.
Hadi ya. Hangi tutu yapacağım?
Telefonla bir çek de hikaye atayım, canım çekti.
Aa, bak bak gülüm abi abi.
Aa, at abi abi at abi gel at abi.
Ha, şimdi bak. E, vlogu nasıl kapatacağız? Bugün ben söyledim ki ertesi güne geçmiştik biz.
Ha. Orayı keseriz, hepsini bir günde yapmış gibi yaparız.
<laughs> Hepsini bir güne yapmış gibi olur.
<laughs> Şimdi vlog mu kapatıyoruz?
İşte böyle, evet tabii şimdi.
O zaman ben kalkanı böyle diş diye vurayım, kapatalım.
Tamam ya, o yeterli olur.
Yapayım mı?
Dış yap kapansın.
Diş.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Buraları izlemeyin, kapattık. Ee, buraları izlemeyin.
<laughs> Vlog kapandı.
Hadi benim telefon abi. Merhaba. Başkan, biz şimdi bir YouTube dizisi çekiyoruz. Bizans bin dört yüz kırk iki diye. Hani senden bir ricam var. Bu oku normal yürüyorsun böyle, normal takılıyorsun yani. Bu oku işte bu şekilde yiyebilir misin bizim için? Sadece bu kadar. Yani fazla bir şey yapmana gerek yok. Tekrar gösteriyorum. Normal böyle takılıyorsun. Bu. Zaten bak kafanda yarık var. Şöyle gelse de olur. Şu zaten kendin elinle yapacaksın. Bu işler nasıl yürüyor sanıyorsun ha?
Ah.
Yine tarihin tozlu sayfalarından, ben niye böyle <laughs> yine, yine tarih
O başka bir şeydi. Dizide o.
<laughs> ee, yine tarihin tozlu sayfalarından çıkmış ee, birkaç <laughs> ne izlediniz lan siz az önce?
Abi bir şey izlemediler. Aynasızlar.
Yine tarihin tozlu sayfalarından birkaç kesit gördünüz. Tarihin tozlu sayfalarında yok olmaya yüz tutan
O ne oğlum, arıcı mı lan o adam?
arıcı. Bu adam arıcı.
Arıcının bu tarafta ne işi var?
Arıcı abi. Ben yani direkt tanıdım şu an.
Ya bak bir. Biz şimdi burada böyle yatağımızı getirdik. Bu getirdiğimizin işte şeyleri silinmişti. Arabanın üstünde getirmiştik bunu te bilmem ne mahallesinden. Bir sürü kartonlar bulup kendimize itemler yapmıştık.
Aa, vlog, vlog mu yapıyoruz?
Ne yapıyoruz ya?
Ha, ne bileyim ben video sonu açıklama yapıyorsam ne? <laughs> Aynen, devam et.
Daha bölüm bitmedi ki.
Devam et.
Ha ben san ben sen bana vlog yok ki artık dedin sonra.
Artık vlog bu. Bizans bin dört yüz elli ikinin ikinci bölümü de silinmişti.
Ha.
Onun yerine şu an tekrardan çekimlere başladık. Bu yatağı da o vloglarda zaten göstermiştik, çekmiştik silinince artık.
Ama yok onlar işte. Gö- göstermiştik demenin bir anlamı da yok.
Evet.
O görüntüler yok artık.
Biz bunu arabanın üstüne getirdik.
Ben sildim. <laughs> Ben sildim o görüntüleri. Kartı tıkladım, format.
Bence lezzetli ya yani. Güzel oldu bu bölüm en azından. Daha güzel çekiyoruz. Çekimleri daha iyi başladık.
Ha tabii bir sinopsis oluşturduk. Üstüne bir şeyler bir şeyler yaptık. Burada biz çekim yaparken mahallenin çocukları <laughs> geldi, bizi kamera arkası izledi. Abi çok güzelmiş falan.
Ç- çocuğun yaptığı yorum neydi?
Eleman, eleman gitti. İzleyip geldi ya.
<laughs>
Çıkırt mı dedi?